Hayırlı akşamlar dileyim. 5 oldu çünkü saat. Üsküdar'a indim. Bayağı da kalabalık Üsküdar. Kızlar da var yerlerde. Şöyle bir dolaşayım dedim. Buradan belki Fatoş'a geçerim. Cuma ya bugün. Gerçekten hava ağlıyor sanki ya. Biraz yağmur yağdı Üsküdar şeyde, Beykoz'da ama şu anda iyi.
Biraz şey var, çok aşk kokuşu kanka. Çok aşk kokuşu.
Ay.
<laughs>
Telefonum çalıyordu.
Nereye gidiyorum ben? Şey bakacağım, Tripod Tepesi bakacağım. Şu ileride olması lazım. Yarın hava sıcak olacak, o yüzden çok kalın giyinmedim. Şöyle şeyi göstereyim. Allah Allah. Videom durdu bir anda. Üsküdar Televizyon. Allah Allah canım. Allah canım. Şöyle hemen caminin yan tarafını merak ettim. Yıllardır gelip giderim. Hiç bakmamışım. Baktım bayanlar çıkıyor, resim çekiyor. Ben dedim şöyle bir çıkayım. Mimar Sultan Çocuk Kütüphanesi.
Niye ben bundan aldım ya?
Çok güzel burası. Bakar mısınız? Çok muhteşem. Ay mis gibi kokuyor. Şurada kahve içilecek yer yapmışlar arada. Caminin hemen arka arasında. Merdivenlerden tırmanıyorsun tepeye kadar. Çok güzel. Çok güzel. Şu sesin güzelliğine bir bakın ya.
Allah.
Nereden çekelim?
2500 TL. Fiyat normalde çok uçuk, çok uçuk fiyatlar. Normalde 3700, 3800 lira. Ben gümrükten aldım. Hep de sıfır para aldım. Şu aldım. Borçlar orada.
Hayya Bu da Bingöl balıymış bunlar. Burada yokmuş. Baktım da tripod tepesine. Burada o kadar maneviyat yüksek ki Üsküdar'da. Gerçekten. Allah'ım. Trafiğe bir bakın. Oo, şeftali. Kaçmış? 100 lira de. 99. Her şey çıkmış, her şey.
يعمل صينية أوراق دجاج مع بطاطا في الفرن.
Bir gün de şu araya çıkacağım, merak ediyorum şöyle. Bu araları merak ediyorum. Çiçekli evleri. Alışmışız, belirli merkezlerde takılıyoruz. Kumpirin çeşitleri. Bu da neymiş? Meksika soslu. Cep telefonu, teknik servisi. Biraz ileriye gideyim. Geçen birine kızmıştım, burada ona girmeyeyim. Buydu herhalde mi? Bilmiyorum. Karıştırırım ben hepsini zaten. Biraz daha ileriye gideyim.
Tribot tepesi bulunur mu sizde?
Niye aramıyorsun? Sen adam olsaydı açardı telefonu.
Kadıköy'de oluyor işte. Buralarda pek olmuyor. Ya da Pendik'e bakacağım. Bitti çünkü şeyler, tamirciler bitti. Teknik servisler. Şöyle karşıya geçip dönmem lazım. Evet, otobüs gelmeden ben geçeyim. Hop geçtim. Herhalde acıktığımı hissettim. Yemekler kokmaya başladı burnuma güzel güzel. Öyle olur ya. Sabah kahvaltısından sonra yapmıyoruz. Bu saatlerde hazırlanıyoruz ama ben çıktım evden.
Pilavcının yanında.
Kijk meestal gewoon naar mijn ogen open, dan zijn ze
Ya da yarın bakarım Kartal'a ya. Kartal diyorum, Pendik'e. Oh. Benim gibi herkes dışarıda. 300 yapmışlar ya. Rahat şalvar pantolonları. Bayağı bir alışveriş var. İnsanlar hareketli.
Neymiş dünyada ilk tandır börek. Allah Allah. Bu da yeni açılmış. Allah bereketini versin herkesin. Utandırmasın, kazancını bol eylesin.
Var.
Ticaret zor iş.
Aynı peynir.
Yani ha. Hatta ikna etmesinler diye. Burası baksana, görüyor musun?
Bayağı kalabalık. Görüyor musunuz? Çorapları. 20 lira almayanı dövüyorlar turşucu. Meşhur turşucu ama biz hiç beğenmedik.
Böyle kendi kes.
Çok tuzlu, ekşi. Bir kere aldım Fatoş'a giderken. Al size balıkçısı. Bakalım balıklar ne kadar? 250 lira hamsi. Olta izmarit 250. 200, 300 istavrit. Bu neymiş ya?
Onun yeri zaten orası olur.
Ne o, paça mı?
Ben yemiyorum.
Karapaça.
Ne kadar?
190.
Bir tanesi. Kaç kişiye yeter ki? Büyük mü?
4-5 kişiye yetiyor.
Öyle mi? Doğrudur. İşkembe ne kadar?
İşkembeyle beraber alırsan 10 kişiye yeter.
<laughs>
Tamam mı?
Ya o mu? Bu daha çabuk pişmiyor mu?
Tamam, sen hangisini istersen o çabuk pişer, biraz uzun pişer ama etli kolajenli oluyor, jiletli oluyor.
Ne kadar?
Evet.
Bu
O biraz
Şeyleri ver. Yani onun kolajeni daha çok çıkıyor.
ne istiyorsun?
öyle mi?
Daha yoğun böyle şey oluyor. Çok katılaşıyor.
Ha. Onun için alıyoruz zaten.
Artık <laughs> hep kolajen yüzünden zaten.
<laughs> Ay.
Anneciğim durur musun?
Ver bakayım, büyük bir tane ver. He? Şöyle temiz bir şey olsun, yıkayıp atabileyim aygaza.
Ben dörte böleceğim bu şekilde.
Sen işi biliyorsun bak, kesme işini. Usta olmak lazım ya. Herkes işi bilmez.
Aynen.
İşkembenin kilosu ne kadar?
170.
Ne kadar olsun işkembe? Kilo 200 gram.
Niye rengi öyle onun? Rengi niye öyle?
Tertemiz.
İlaçlıyorlar mı? Ne yapıyorlar yıkarken? İlaçlanıyor değil mi yıkarken?
Efendim.
Vallahi bugün de gideyim hemen paçayla işkembe yatayım Fatoş'ta.
Tabii.
Canım çok istedi. Esra sevmiyor bunları. O yüzden evde pek yapmıyorum. Şöyle kasaya geçeyim ama şimdi. Kasaya geçmezsem olmaz. Ay beyine bak, çok güzel salatası olur. Vallahi işkembeyle paça aldım. İnşallah yetişir. Bu akşam aç kalmayız. Düdüklüsü yok çünkü Fatoş'un. Niye yok? Gelinine hediye ettiydi. Kadın usta aldılar onlar. İşkembeyle diyor karışık yap bak diyor ne göreceksin.
Bir şey.
2 saatte olur inşallah. Ben en iyisi gideyim değil mi? Hemen metroya bineyim. 1,5 saat kaynatsam. Bilmiyorum ne kadar zamanda pişer, güzel yıkayıp doğrayıp.
Cem, Yusuf.
Dizlerim çünkü acıyor. Kolajene ihtiyacımız var. Esra da yemiyor.
Nereye gönderdim onu?
Hatta onlar odaya saklanıyorlar kokuyor diye. Paça, işkembe.
Ya ne Allah
200 lira tuttu ikisi. Neye vermiyoruz ki? Bir tavuk alsak yine 200 lira. <clears throat> İşte ise dizleri tamir ediyor. Sık sık yemek lazım aslında. Koktu koktu demeyeceksin. Bol bol yiyeceksin.
Var yanında ama.
Evet. Eve geldim, çok acil. Bayağı bir az vaktim kaldı ama şunu yıkayıp atmam lazım tencereye. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Plastik.
Şu paça. Allah vakit az. Bunlar ütülmüyor. Ayaklarını kesti zaten, temizledi adam attı. Açtı şöyle gördüğünüz gibi. Bir kilo da işkembe alalım, karıştıracağım. Markete gideceğim, ekmek alacağım. Ama ne kokuyor? Buram buram. İşkembe paça kokuyor şu anda. Ne yapmam lazım benim? Şöyle camı açmam lazım. Bakalım bıçaklar nasıl yapar? Büyük bıçak lazım bana. Büyük bıçak. Allah Allah. Bu da küçük bıçak. Nerede bunun büyük bıçakları ya? Buldum. Buldum. Hadi bismillah. Temiz oluyor zaten. İlaçlanmış oluyor bunlar hep. Fabrika usulü yapıyorlar ya. Hemen karışık atacağım zaten. Temizlemeye gerek yok. Böyle eskiden olsa kazırdık, temizlerdik, pis yeri olurdu. Kar beyaz. Düdüklü olsa çok güzel olacaktı ama süper. İşte düdüklüyü de geline verdi o. Kendisini alacak da. İnşallah bari alır. Biraz gelini gerçi diyeceksiniz işkembe yenir mi ama ben yerim. Yazın sıcakta da yerim. İşkembe, kelle, paça bayılırım. Atayım da şunu da yıkayıp kaynamaya. Ondan sonra ekmek alıp geleyim. O dürüm ekmeği gibi var ya. Ondan alıyorum. Bizim oralarda yok işte, ondan olsa.
Belki çoğunuz da sevmiyorsunuzdur ama ben çok seviyorum. Vallahi vücuda yarayan şeyleri yemişim demek ki zamanında. İşkembe, paça çocukluğumuzda hem ucuzdu. Şimdi ne kadar pahalanmış değil mi eskiye göre? Çünkü değerini bildiler şimdi. Diyorum eskiden kanat alırdık. <laughs> Bütün tavuk alamazdık. Boyun alırdık, kaynatırdık. Onlar şimdi hepsinden pahalı kanatlar. Hele yaz geldi mi bulamazsın. Fatoş da diyecek evde ne kokuyor? Gerçi onunla 2 hafta önce dedik bir paça alalım da yapalım. Bir niyetlenmiştik. Nasip bugünmüş. Çünkü buralardan almak istemiyorum. Burada kasaplar satıyor pakette. Kim bilir kaç aylık. 6 aylık bile olabilir. Çünkü şey yapıyorlar. Onu koyup buzlukta açtıktan sonra o da çok iğrenç kokuyor onlar. Bu makineye. Bunun kokusu gitmez. Hatta işkembenin kokusu gider mi zannediyorsunuz hemen? Gitmez. Şimdi sıcak suyla yıkayacağım. Şöyle bir soğuk. Vallahi öyle güzel ki şöyle bembeyaz paçalar. Ay paçalar paçalar. Şurada bir siyahlık var, onu ben alırım. Az bir şey. Adam temizledi çünkü orayı ama gözü bunu köylerde kızanla yapıyorlarmış. Anlatırlar da gerçi. <laughs> Ben de sanki köyde biliyormuş gibi anlatırım.
Ya Üsküdar'dan burası, buradan yok Paşabahçe'den. Üsküdar'dan burası, bizim mutfaktan bu mutfak. Yoğurdu mayaladım, çıktım. Dedim Yusuf kalkmadan ben çıkayım. Kalkarsa şimdi Yusuf ağlar peşimden. O ağlayınca da ben üzülüyorum. Sıcak suyu açtım. Öyle tek tek. Temizliyorum valla. Ne temizlerdik eskiden ama. Şey olurdu çünkü. Böyle olmazdı nerede? Hatta azıcık pislik olsun derlerdi, lezzetli olur. Bizimkiler derdi onu tabii. Benim sülalem. Vallahi uçak sesi de, metro sesi de burada. Benim oralar bayağı sessiz sakin be. İyi. Ay. Hiç oyalanmayayım dedim. Şimdi kız da aç gelir. Bilmiyorum yetişir mi yetişmez mi artık şansına. Hemen yetişmeye de bilir. Düdüklü olsa yetişir. Ama düdüklü olmadığı için de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketini bol versin. Ben şu camı kapatayım, dışarıya çıkacağım. Bunları bir sabunlasam, sıcak suyla kaldırsam buradan, değil mi? Nasıl dağıttıysam. Hı. Kokusu da fazla yok. Öyle hani bazen alıyorum ben kasaptan, paket yapıyorlar. Ay açınca yıkarken bir leş gibi kokuyor. Bunda öyle bir koku yok.
Çünkü bunlar vakumlanmış değil. Vakumlular çok kokuyor açtığın zaman. Bu çok kaynarmış. Ayar yapıyor. Bakayım sarımsak var mı? Evde sarımsak sirke hesabı yaparsan ne diyorlar? İşkembeyi yiyemezsin. Bu akşam yeriz artık. Erken mi yeriz, geç mi yeriz onu bilmem ama. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere canlar.